Babamla evlenmek istiyor musun?
Bu sadece senin şakan olabilir, değil mi?
Göreceksin, onu gönderen senin bir talibindi, değil mi dostum?
Dir. Baban nerede oğlum?
Lüks arabalarla dışarıda.
Lüks arabalar. O zaman baban zengin mi?
Evet, o çok zengin.
Öyleyse babanla dışarı çıkalım.
Merhaba oğlum.
Bu senin yeni kız arkadaşın baba.
Nikolas.
Saf olma, değil mi evlat? Buradaki arkadaşımın, iyi ve zarif, babası gibi tıraşlı bir ayağı olacağını gerçekten düşünüyor musun?
Babamın nesi var? O çok iyi bir adam, anladın mı?
Ona bak. Nasıl giyindiğine bak, evsiz bir adama benziyor.
O çocuğun böyle aşağılanmasına izin veremezdim. Bu yüzden herkesin önünde bir yabancıyı öpmeye karar verdim. Ve ondan sonra inanılmaz bir şey oldu. Evet. Babanla evlenmeyi kabul ediyorum. Ve hepiniz partiye geri dönebilirsiniz. Burada müstakbel kocamla kalacağım.
Dostum, şaka yapıyor olmalısın, değil mi?
Şaka yapmıyorum. Ben burada kalacağım, sen partiye geri dönebilirsin.
Bu ne dehşet verici.
Nikolas, Türkçe. Siz ve oyunlarınız, değil mi? Hadi. Oraya gideceğim.
Ciro. Güle güle anne.
Kız. Oğlumun şakası için senden özür dilemek istiyorum.
Hayal. Senden özür dilemek isteyen benim. Arkadaşlarımın sana davranış şekli için.
Merak etme. Beni neden arkadaşlarının önünde öptüğünü anlamadım.
Gerçekte. Ben de bilmiyorum. Dürtüyle hareket ettim. Sana nasıl davrandıklarını beğenmedim. Ve ben de anlamadım. Neden böyle giyiniyorsun? Ve oğlun çok klas.
Bugün okulda küçük bir parti verdi. Ve gerçekten güzel olmasını istedim.
Çok iyi. Peki ya annesi?
Annesi artık aramızda değil.
Üzgünüm. Pekala, bu partiye geri dönmüyorum bile, evime gidiyorum. Ve sana da aynısını yapmanı tavsiye ederim.
Evet, zaten bu arabayı bitirmek için buradayım, zaten günün sonundayım. Ve ben de gideceğim. Ama bir kez orada, üzgünüm. Bu şaka için.
Hayal. Hoşça kal.
Hoşça kal. Bu Nikolas.
Merhaba anne.
Ne var ne yok.
Kızım, evet. Oğlumun tanışmak istediği günler var. Babamın yeni kız arkadaşı. Ve başka ne yapacağımı bilmiyordum.
Tamam, ama buradaki yetişkin sensin, çocuğuna bunun sadece bir şaka olduğunu açıklamalıydın.
Biliyorum, ama sadece bu. O kadar uzun zaman olmuştu ki mutlu değildi. Kalbini incitmek istemediğimi.
Tamam, ama nerede yaşadığımı nasıl öğrendin?
Bugünlerde bu neslin nasıl olduğunu biliyorsunuz. İnternette arama yaptı ve buldu, nasıl olduğunu bilmiyorum ama seni buldu.
Tamam ama burada kalamazsın, seni koyacak yerim bile yok, yerim yok.
Merak etme, yapma. Bir battaniye, bir çarşaf getirdim. Her yerde sıkışıp kalıyoruz.
Tamam, ama bırakamıyorum. İki yabancı, tanımadığım bir adam ve beni annesi sanan bir çocuk hayatıma böyle giriyor.
Lütfen, hanımefendi. Sadece 2 günlüğüne, sadece. Ve sonra bir tartışma icat ediyoruz. Bir şeymiş gibi davranıyoruz. Sadece onun için. Kalmak. Biraz daha mutlu. Ve sonra ben gittim, biz gittik. Ah. Ciro. Tamam, ben de hiçbir şey yapmadan oturmayacağım. Evin bakımına yardım edeceğim. Elektrik tesisatı yapmak. Neye ihtiyacın olursa olsun, neredeyse kiralık bir kocayım.
İyi. Sadece 2 gün olacak, tamam mı?
Önemli değil.
Girebilirsiniz.
Affedersin.
Bak anne, babam birçok şeyi nasıl yapacağını nasıl biliyor.
Evet, anlıyorum.
Oh, bayan, üzgünüm, sadece burada lavaboda bulaşıkları gördüm ve... Pekala, hiçbir şey yapmaman için, değil mi? Sonra yıkadım.
Hayal. Çok yardımcı oldun, anladın mı?
İyi. Burada işim bitti. Yapacak başka bir şey olup olmadığına bakacağım, tamam mı?
Ciro.
Merhaba, evime ve aileme hoş geldiniz. Manuela nerede? Annemi mi arıyorsun? Ne demek istiyorsun, annen, adamım. Bana çocuğu olmadığını söyledi. Evet, yalan söylemedi. Sadece 3 gündür onun oğluyum. Eğer üvey çocuksan, bir baban olmalı, yani. Baban nerede?
Merhaba oğlum. Seni arıyordum. Tamam. Her şey.
Eski sevgilimin şu anki erkek arkadaşı olmalısın, o zaman, ha?
Evet.
Ne tür bir şey almaya gitti, ha? Manuela nerede?
Rafael, burada ne yapıyorsun?
Şipşak sen, ha? Bana bu aptalla ne yaptığını açıklayabilir misin, ha? Hey, babam aptal değil. O ve annem evleniyorlar. Bu adamla evleneceksin, ha, Manuela?
Rafael, hadi dışarıda konuşalım.
Hey, çık oraya. Bu nasıl bir ani aşk hikayesi?
Rafael, bu karmaşık bir hikaye. Oğlan onunla çıktığımı düşünüyor ama çıkmıyoruz. Ve burada sadece 2 gün kalmak istediler.
Buna inanacağımı mı sanıyorsun, ha? Sen de onlarla aynı türdensin.
Rafael, neden benimle bu tonda konuşuyorsun? Seninle iyi konuşuyorum.
Çünkü sen her zaman bu tür insanların, tıraşlı ayakların peşindeydin. Nereden geldiğini unuttun mu?
Rafael. Sadece çocuğa yardım etmek istedim, annesini kaybetti. Beni babasının yeni kız arkadaşı sanıyor. Ve ben onun yeni annesiyim, ama bu doğru değil.
Gerçekten nankörsün, değil mi? Seni bu vasat manikür hayatından çıkardığımı unutarak.
Yeter Rafael, yeter. Git buradan, lütfen.
İstediğim gibi konuşuyorum, tamam mı? Benim sayemde, bu küçük lüks hayatınız var. Peki, şimdi bu zavallı adamın orada olduğunu inkar mı edeceksiniz?
Yeter artık Rafael, evimden çık. Hadi oradan.
Duymadı, hayır. Git buradan, bocalama.
Selam. Yapacağım, evet. Ancak aşağıdakileri bilin. Bugünden itibaren lüks hayat sona erdi. Oh, senin de işin bitti. Ve yönetim. Bu kadar. Prenses.
Çabuk. Mila. Üzgünüm. Kendini bu şekilde ortada bırakmış olmak. Sadece seninle nasıl konuştuğunu gördüm ve sadece yalnız olmadığını göstermek istedim.
Tamam. Sorun değil. Kibirli bir pislikten yeni kurtuldun.
Endişelenme, çünkü ben burada olduğum sürece seni savunacağım. Seni o adamdan koruyacağım.
Tamam. Bir yabancının bana hayatın gerçek değerini göstereceğini hiç düşünmemiştim. Bu aile en önemli şey. Ve bu kadar kısa sürede bu yabancı kalbimi kazanacaktı.
Mumya. Bana bir hikaye anlat.
Aşkım. Kafamın dışında böyle hikayeleri nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Ancak mobil cihazlarda anlatabileceğiniz birkaç hikaye var. Bak Nicholas. Baban bana çok zeki olduğunu söyledi. Ve şimdi bunun kanıtına sahibim. Burada bir hikayeye bakacağım ve size evet diyeceğim. Bir buldum. Sana şunu söyleyeceğim. Bir zamanlar. Güzel bir prenses. Pamuk Prenses çağrısı. Pamuk Prenses. 7 yüzükle evli.
Manuela. Buraya zaten ayrıldığımızı söylemek için geldim.
Nasıl yani? Gidemezsin.
Evet, 2 günden fazla kaldık. Ve eski sevgilinin ortaya çıkması ihtimaline karşı seni savunmak için burada kaldım. Ama aynı zamanda misafirperverliğinizi kötüye kullanmak da istemiyorum.
Düşünün, bu hiç de istismar değil. Evet, Nicholas buna o kadar alıştı ki, şimdi gitmenin bir anlamı yok.
Biliyorum ama planı takip etmemiz gerekiyor. Henüz nasıl biteceğimizi bilmiyorum ama yapılması gerekiyor.
Hadi böyle yapalım, odama gideceğim, bir şeyler düşüneceğim ve sonra konuşuruz, belki.
Ciro.
Hüseyin. Seninle konuşmaya ihtiyacım var.
Ben de, Manuela. Dir. Artık yapamam.
Sakin. Bitirmeme izin ver.
Baba, annemle evlenir misin?
Bu nasıl bir şaka?
Şaka yapmıyorum. Söylediklerin hakkında çok düşündüm ve seninle bir aile kurmaya çalışmak istiyorum. Birlikte buna çok alıştık. Şimdi gitmenin bir anlamı yok.
Lütfen, baba. Kabul edersen, dünyanın en mutlu çocuğu olacağım.
Testere.
Ve ben dünyanın en mutlu babası olacağım.